Geldik Alola'ya. En sevdiğim kıtalardan biri, en sevdiğim nesillerden biri. Alola kıtasına gidiyoruz ve buradaki favorilerimizi belirlemeye başlıyoruz. Normal türde bakalım kimler varmış. Evet, normal türe baktığımız zaman bir Type Null Silvally gerçeğini görüyoruz orada. Burada da Alola formları hesaba katacak mıyız? O da var tabii ki. Yani Alola formları katalım mı hesaba sizce?
Siz de tanıtım yüzü üyeliği alarak sayfanızın, kanalınızın tanıtımını sağlayabilirsiniz. Ve izleyenler, siz de Türkiye'deki Pokemon oluşumları hakkında böylelikle bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Satoshi no Barrierdo Pokemon koleksiyonculuğu ve Nintendo koleksiyonculuğu için mükemmel bir kanal, takip etmenizi tavsiye ediyorum.
Evet, yeni tür oldukları için katılmalı diyorsunuz. Evet, Bewear'ı severim. Silvally, Type Null'u da severim bu arada. Hatta Type Null'un hikayesi bence daha da güzel yani. Toucannon o kadar öne çıkmıyor benim için. Silvally, çoğunluk Silvally diyor zaten. Evet, ben de burada çok düşünmüyorum. Silvally diyorum. Silvally efsane Pokemon bu arada arkadaşlar. Yani Type Null ve Silvally efsane olarak sayılıyor. Bunu da söyleyeyim. İlginç ama öyle. Silvally'yi seçtik. Hadi bakalım. Ateş. Evet, güzel ateş Pokemon'ları var ya. Yani burada Litten güzel. Incineroar zaten çok iyi. Salazzle'ı çok severim. Alolan Marowak da hiç fena değil burada. Ya ben burada Litten'ı da çok seviyorum. Starter olarak bayağı severim Litten'ı. Belki Starter'da onu değerlendiririz ama şu an için Incineroar bence burada seçilmeli diye düşünüyorum. Devam. Su. Su. Ash Greninja var burada tabi de. Burada çok büyük bir favorim yokmuş. Evet, çok da iyi su Pokemon'ları yok. Tapu Fini birazcık öne çıkıyor. Ash Greninja'yı saymıyorum burada. Tabi Golisopod'u çok seviyorum ama onu böceğe mi bıraksam diye de düşünmüyor değilim. Primarina'yı çok seven var. Primarina güzel Pokemon, evet gerçekten de. Burada Primarina diyorum ya. Böceğe geldiğimizde de Golisopod deriz eğer güçlü bir rakip yoksa, bakacağım yani. Çimen. Aha da buyurun. <laughs> Zurnanın zort dediği yerlerden biri. Bakın burada muhtemelen kimsenin favorisi olmayan bir Pokemon var. Ben çok seviyorum gerçekten. Hatta Alola oyunlarını oynarken de size bundan bahsetmişimdir. Şu. Hatta haftanın Pokemon'u da incelemiştim, hatırlıyor musunuz? Psikopat mantar diyordum ben buna. Shiinotic. Çok seviyorum ya. Niye bilmiyorum ama Burada mesela Serena'yı da çok sevmem onu ama Steenee'yi çok severim. Bunlar zaten ayrı bir hikaye. Bunlara çok girmeye gerek yok. Lurantis de çok iyidir mesela. Dhelmise çok iyidir. Kartana fena değil. Çimen Pokemon'ları iyiymiş. <laughs> Allah da onu anlamış olduk. Şimdi Decidueye da bizi hayalette mi karşılasa diye de düşünüyorum. Tamam, herkes Decidueye falan yazıyor ama gerçi hayalette Marshadow gibi bir gerçek var değil mi ya? Ya benim Rowlet'i çok fazla sevmem arkadaşlar. Rowlet tamam genel Pokemoncu kitlesinin favorisi ama ben bu nesilde Litten'ciyim mesela. Rowlet'i çok sevmem. İkinci sırada seviyorum yani. Valla burada her ne kadar Shinoti'yi sevsem de evet Decidueye burada ön plana çıkıyor ya. Decidueye'in Shiny'si. Çok iyi bence. Elektrik. Oo, oo, oo. Tapu Koko, Zeraora, Vikavolt. Adam var burada ya. Tüh, bir taraftan da Tapu Koko da var ya. Bu da elimde kaldı. Koyamadım. Yani Zeraora'yı çok seviyorum. Ama Tapu Koko'yu da çok seviyorum. Vikavolt da çok iyi Pokemon. Hadi Vikavolt'u böceğe şutlayabiliriz de. Ya Tapu Koko harcanmasın be burada. Ama Zeraora başka bir seviye ya. Bilemedim. Ama galiba Zeraora diyeceğim ya. Yani birini seçmek zorundayım sonuç olarak. Zeraora. Çok güzel Pokemon ya. Ve Mythical olması beni de ayrıca daha da böyle hoşuma gidiyor. Böyle bir Mythical yapmış olmaları. Elektrik türünde ilk defa Mythical yapmışlardı falan. Ama Tapu Koko'yu burada yedek olarak yazın arkadaşlar. Çok seviyorum yani. Tapu Koko'yu da çok severim. Geçiyorum. Buz. Şimdi buzda formları sayacak, eğer sayarsak ki sayacağız dedik. Yani çok bariz belli benim tercihim burada söyleyeyim. Çok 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 iyi bir Pokemon ve çok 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 iyi bir form. Yani ateş türündeki Ninetales'tan, yani orijinalinden daha iyi bir form bence yani <laughs> net bir şekilde. Buz ve peri yapmak falan net benim için Alolan Ninetales ya, net yani. Evet, devam ediyorum. Fighting. Valla burada da burası da çok sıkıntı. Burada da çok büyük iki favorim var. Marshadow ve Pheromosa tabii ki. Pheromosa gibi bir gerçek var. Aşırı severim. Valla Bewear bile çok iyi burada da. Valla Pheromosa ve Marshadow. Marshadow'u hadi hayalete bırakıyorum. Burada galiba Pheromosa diyeceğim. Siz ne diyorsunuz? Passimian diyen var. Marshadow'cular var. Bewear var. Buzzwole diyen var. Kommo var. Komo'yu Dragon'a bırakabiliriz ya. Evet, Marshadow daha bir hayalet gibi duruyor zaten. Yalnız görüyor musunuz bakın. Bir kez daha ortaya çıkıyor ki 7. nesil 6. nesilden daha iyi bir nesil.
Ben size her zaman söylüyorum. Yok animesi iyiydi, şunu iyiydi, bunu iyiydi bilemem ama nesil olarak bakarsanız Alola kesinlikle Kalos'tan daha iyi. Bak görüyorsunuz yani. Ultra Beast'leri Pokemon gibi göremiyorum. Amaç o değil miydi zaten? Ultra Beast'ler başka evrenden geliyor. Zaten dünyadaki Pokemon'lara benzemiyor. Benzememesi sağlanmış. Eğer öyle düşünüyorsan adamlar istediğini yapmış zaten. <laughs> Amaç o. Evet, burayı daha fazla uzatmıyorum ve Pheromosa diyorum. Hatta Pheromosa'nın da Shiny'sini bir koyalım değil mi? Siyah. Oh, mis gibi yani. Devam. Zehir. Zehir. Al işte. <laughs> Burada şimdi aslında Alolan Muk'ı çok seviyorum. Salazzle'a bayılırım. Naganadel çok çok iyi bir Pokemon. Valla açıkçası burada en çok Salazzle'ı seviyorum ama Alolan Muk'la birlikte biraz duygusal bakacağım. Salazzle diyorum. Ama Naganadel'i severim. O ayrı bir olay. Bence güzel bir Pokemon ama burada biraz daha duygusal bakıyorum olaya ve Salazzle diyorum. Evet, Ground. Ground type'a geçiyoruz. Zygarde'ı saymıyoruz. Zygarde 7. nesil Pokemon'u değil. Çok fazla bir seçenek yokmuş ama benim burada bir favorim var. Hatta Shiny'sine bayılıyorum yani. O da hangisi? Siz bir söyleyin bakalım önce favorilerinizi. Palossand Mudsdale. Evet, Ground'da zayıfmış bu nesil. Kumdan kale diyenler var çoğunluk. Evet, benim de favorim o. Ama Shiny'si çok güzel ya. Siyah ya. Çok iyi vallahi. Bence zaten Shiny'sini hemen yakaladım bunu. Kafasında kürekle değil mi? Flying'e geçiyorum. Haydi bakalım. Uçuş. Valla çok büyük bir favorim yok ama çok sevdiğim bir Pokemon <laughs> var burada. Yani uçuş olarak görmek ne kadar doğru ama Celesteela benim için bu nesilde bayağı bir ön plana çıkan bir Pokemon. Çok sevdiğim bir Pokemon. Oricorio hayalet form. Ben Oricorio'lar içinde kırmızı olanı seviyorum daha çok. Kırmızı siyah ya, beni hemen çeker kendine kırmızı siyah olayı. Ama ben burada Celesteela diyorum ya. Celesteela'yı da çok severim. Psychic. Ey maşallah, bütün efsaneler Psychic'miş burada ya. Burada birazcık Tapu Lele'ciyim. Yani Tapu Lele'yi seviyorum. Tabii ki Lunala'yı çok seviyorum da. Aa, Lunala da hayalet değil mi? Hayalet pisişik. Ana. Hayalette başka bir şey seçmeyi düşünüyordum ama Lunala var ortada. O zaman Lunala'yı burada seçeceğim arkadaşlar. Hatta o kadar çok Lunala'yı seviyorum ki ikisinde de Lunala'yı tercih ettim. O yüzden favorimizin ne olduğu belli yani. Devam. Böcek. Şimdi Pheromosa'yı seçtim. Golisopod'u seçmedik değil mi? Ha, Golisopod'u seçeriz demiştik ama Vikavolt var. Oo, benim en sevdiğim Pokemon'lardan biri varmış burada. Ana, Ribombee var. Ribombee, Ribombee.
Ribombee çok severim ben ya. Galiba da onu seçeceğiz acaba. Vikavolt'la Golisopod'a üzüldüm şu anda biraz. Çünkü Ribombee benim için bayağı bir şey yani. Öne çıkıyor şimdi, ne desem bilemedim. Kırmızı atkısıyla böyle Ribombee diyorum. Yapacak bir şey yok. Kaya. Oh my god. <laughs> Burada da Lycanroc muhabbeti var. <laughs> Evet, Lycanroc kavgası başlasın. <laughs> Gece, gündüz, Dusk form derken çoğunluk Dusk form diyor. Gece form diyen var. Gece, hiç gündüz diyen yok mu ya? Bence gece formu ikisinden de iyi duruyor. Daha farklı, daha vahşi duruyor yani. Birazcık da Zoroark'ı andırıyor bana. Ben burada gece formu diyorum arkadaşlar. Hatta size güzel de bir shiny formu göstereyim. Ama yok, orijinal formu daha iyi bence. Hayalet. Evet, bir zor karara daha hoş geldiniz. Burada Decidueye'yi seçtiğimiz için memnunuz. Kumu seçtik, memnunuz. Geriye sadece Mimikyu ve Marshadow arasında bir tercih kalıyor. Lunala'yı da seçtik. Güzel. Ama şöyle bir şey var. Peri'de mi Mimikyu seçsek gibi duruyor. Öyle yapalım ya. Galiba hayalet deyince burada en çok yakışacak olan bence Marshadow. Dragon. Oğlum, Dragon'da çok net bir favori var ya. Guzzlord diyen, Como var diyen, Como, Ultra Necrozma, Naganadel hepsini dediniz valla. Ya burada çok net Ultra Necrozma ya. Bence Ultra Necrozma da müthiş bir form değil mi ya? Yine son yıllara bence damga vurmuş bir formdur Ultra Necrozma ya. Burada Ultra Necrozma demezsek ayıp olur gibi geliyor bana sanki ya. Evet, karanlık. Çok tercih yokmuş. Valla burada Incineroar seçtiğimiz için favori olarak sevdiğim Muk kalıyor geriye. <laughs> Evet, ilginç bir şekilde Alolan Muk benim burada favorim. Çoğunluk Guzzlord diyecektir ama ben Ultra Beast'ler içinde en az Guzzlord'u seviyorum. Ben Alolan Muk'cıyım ya. Çok seviyorum böyle şey ya. Gökkuşağı böyle inip inip gidiyor ya. <laughs> Çok güzel bir form bence. Yine orijinal Muk'tan daha iyi bir bence şey tasarım. Devam. Çelik. Kimdi o sadece Togedemaru var diyen? <laughs> Valla Magearna ile Melmetal arasındayım. Birazcık Magearna'cıyım sanki burada. Magearna'ya kaydım gibi ama Magearna bence önemli, sevilen bir Pokemon. Fairy. Bence Fairy'de çok favoriler var. Basalım. Primarina'yı seçtik. Geç. Güzel. Ribombee seçtik. Geç. Güzel bir favorim gitti. Shiinotic hala bir favorim olarak duruyor. Comfey severiz ama o kadar fazla değil. Mimikyu zaten. Neredesin Mimikyu? Burada görüyorsunuz.
Tapu Koko zaten az önce söyledim. Tapu Lele eşimin en sevdiği Pokemon'lardan biri. Macerna'yı seçtik, Ninetales seçtik. Yani burada Tapu Koko, Shiinotic ve Mimikyu değil mi bizim için şu an öne çıkıyor. Hadi Shiinotic'i de attım. Koko'yla Mimikyu arasındayım. Ya Tapu Koko'nun burada harcanmasına üzülüyorum açıkçası. Yani hem elektrikte hem peride harcadık gibi sanki ama burada sanki Mimikyu diyeceğim ya. Çünkü burada Mimikyu deme. <laughs> Hakkında diyor seçilmezse çıkıyorum yayından diye. Tapu Koko çok güçlü bir rakip ama. Yani acayip iyi bir Pokemon bence. Ama Mimikyu ya. Yani Mimikyu da burada. Evet, Starter'a geldik. Şimdi Starter'da benim favorimin ateş türü burada yine olduğunu biliyorum. Ama burada Incineroar mu Litten mı demeliyim, onu düşünüyorum şu anda. Valla ben burada Litten'a yakınım. Litten'cıyız. Burada Litten benim için önemli. Gimmick form var mıymış? Oo, var bayağı. Ha, Alolan formları gimmick form olarak saymış ayrıca. Burada Melmetal'in Giga formu fena değil bence. Bunu seçmemiz iyi. Alolan Raichu da fena değil evet bu arada. Yani. Legend'a geldik. Vay yavrum, Legend'lara bak. Şimdi Legend'lara baktığımız zaman Silvali'yi seçmişiz. Ondan sonra Lunala'yı seçmişiz. Necrozma'yı seçtik. Macerna'yı seçtik. Marshadow'u seçtik. Zeraora'yı seçtik. Melmetal'i seçtik. Güzel. <laughs> Yani efsaneler hak ettiği yerlere gitmişler yani. Tapu Koko diyelim de bari hakkını teslim edelim değil mi? Legend olarak da Tapu Koko'yu seçiyorum. Son olarak da favorilerime bakıyorum. Şu an ekranda 7. nesildeki favorilerimi görüyorsunuz. Bunlar arasından da benim en çok sevdiğim, en favori Pokemon'uma baktığımız zaman Lunala'yı görüyoruz. Lunala bu nesildeki en favori Pokemon'um. Evet, 7. nesil Alola. Çok zordu seçim. Çok iyi Pokemon'lar vardı. Elimizden geldiği kadarıyla da iyileri seçmeye yani şey yaptık. Çalıştık.